Selamlar herkese. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2'de her zaman olduğu gibi yine Calais'ten Duisburg'a doğru güzel bir gazlama yapacağız arkadaşlar. Bugün bu gazlamada bize bu araç eşlik edecek. Kendisini yaparken gerçekten çok eğlendim. Çünkü birazcık daha normaline nazaran farklı bir araç oldu. Bir süredir de böyle farklı bir araçla takılmak istiyordum açıkçası. Hem biraz sadeliği var hem birazcık böyle bir şaşalı bir araç. O yüzden beğenebileceğinizi düşünüyorum. Özellikle böyle <laughs> ekstrem şeyler hoşuna gidebilecek arkadaşlar varsa mutlaka bunu beğeneceklerdir. Berkay İkizoğlu Discord sunucusunda bu save'e ulaşabileceksiniz. Video paylaşımından 1-2 gün sonrasında bu save'i sizlerle buluşturacağım. Oradan alarak sizler de bu save'i kullanabilirsiniz. Zaten şu borular falan abi yani hakikaten şahane bir tır oldu ya şöyle baktığınız zaman. Hani belki rengi falan sizin hoşunuza gitmeyebilir. Onu da değiştirirsiniz artık. Onun dışında sadeliği falan bence çok güzel bir araç oldu diyebilirim. İsterseniz yavaştan bir yolumuza çıkalım çünkü konuşacak çok şeyimiz var bugün. Ve Calais Duisburg arası da birazcık kalabalık. O yüzden yavaştan fazla da vakit kaybetmeden yolumuza çıkalım istiyorum. Şuradaki göstergeyi de hemen hız şeyini alalım. Önümüzü falan görelim rahatça. Haydi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim, yola çıktık. İnşallah kazasız belasız bu yolu tamamlayabiliriz diyelim. Öncelikle bildiğiniz gibi geçen hafta ben video paylaşımı yapmadım. Geçen hafta aslında video paylaşımı yapmamamın bir özel sebebi vardı. Başıma birkaç olay geldi. Hatta birkaç değil, bir olay geldi. Kendisiyle birazcık meşgul oldum. Hem de açıkçası birazcık beni etkileyen bir olay oldu. Bu video girişinde de birazcık bundan bahsetmek istiyorum. O yüzden de videonun girişini birazcık bu konuyla dolduracağım diyebilirim. Ben hafta sonu işte eve dönerken yaralı bir kedi buldum yolda. Daha sonrasında da bu tarz olaylar konusunda birazcık da deneyimli olduğum için, daha önceden de başıma geldiği için doğrudan 153 telefon numarasına hemen bir telefon açtım. Daha sonrasında da ekiplerin gelmesini bekledim. Sağ olsun yaklaşık bir yarım saatlik bir süreçten sonrasında ekipler ulaştılar ve dostumuzu benden teslim aldılar. Orada tabii birkaç bilgi falan doldurdum. Daha sonrasında işte ertesi gün hayvanla alakalı durumu bana bildireceklerini falan söylediler. Zaten daha önceden de bunları yaşadığım bir bildiğim için çok da açıkçası değişik bir olay olmadı benim için. Fakat hani kediyi tabii o şekilde bulmak, etmek, ne bileyim bunları yaşamak birazcık sıkıntıydı benim adıma. Açıkçası özellikle de bu videoda bu konuya yer vermek isteme sebeplerimden birisi sizlerin bu 153 telefon numarasını bilmiyor olmasından kaynaklı. Yani bu hikayeyi anlattığım çoğu kişi 153 numarasını ya bilmiyor ya da biliyorsa bile yarım yamalak biliyor. Tam olarak hakkında bilgi sahibi değil. O yüzden de hani açıkçası konu hakkında birazcık bu videoda da bahsetmek istiyorum. Bu telefon numarasının ne gibi hizmetlere yol açabileceğini de, ne gibi hizmetler verebileceğini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizler sokakta yaralı bir hayvan bulduğunuz zaman 153 telefon numarasına telefon açtığınızda ücretsiz bir şekilde bu ekip belediyenizden yola çıkarak sizlerin yanına ulaşıyor. Daha sonrasında da yaralı olarak bulmuş olduğunuz dostumuzu sizlerden teslim alıyorlar ve sonrasında da hayvan hastanesine götürüyorlar. Yani bunu aslında ambulans çağırmak olarak da düşünebilirsiniz. Herhangi bir saatte Ambulansı vesaire aradığınızda geliyorsa bu da o şekilde aslında hayvanların hani hastanesi diyebiliriz onun için. Bu tarz bir durum başıma geldiğinde ben hep böyle bir yola başvuruyorum ve genellikle de hakikaten iyi sonuçlar alıyorum. Bu konu hakkında da yine detaylı bir şekilde bilgi vermek gerekirse kendileri söylemiş olduğum gibi ücretsiz bir şekilde belediyeden yola çıkarak yanınıza geliyorlar ve hayvanı teslim alıyorlar. Sizler sadece birkaç bilgi veriyorsunuz. Ne zaman bulduğunuz, ne yaptığınız, ne ettiğiniz veya işte ne bileyim kendinizle alakalı da birkaç kişisel bilgi veriyorsunuz. Kişisel bilgilerden kastım da yanlış hatırlamıyorsam telefon numarası vesaire veriyordunuz. O telefon numaralarını alıyorlardı. Zaten form gibi bir şey dolduruyorsunuz. Kendileri de daha sonrasında hayvanı teslim aldıktan bir gün sonra falan yani hayvanla alakalı durumu size o telefon numarası üzerinden iletiyorlar. Böyle bir hizmet var yani. O an aradığınızda belediyenizde herhangi bir araç yoksa farklı bir belediyeden sizin yine konumunuza bir araç gönderiyorlar. Bunu da söylemeden etmeyelim. Yani belediyenizde o an bir araç olmasa bile farklı bir belediyeden, yine size yakın olan bir belediyeden, bir ilçeden veya semtten yine size bir araç yola çıkıyor ve kendileri yardım için yanınıza kadar geliyor. Mesela ben de aynı o şekilde oldu. Bizim belediyede o ara bir araç yoktu. Bu yüzden de Tuzla'dan bir araç geldi. Kendileri bu konuda destek oldular sağ olsunlar. Bayağı da ilgili insanlardı. İnşallah bütün belediyelerdeki insanlar bu şekildedir. Çünkü her bölgedeki bu tarz hizmetleri sağlayan insanlar aynı şekilde olmuyor. Bizdekiler gerçekten ilgili insanlardı. Allah razı olsun. Hani bu videoda da özellikle bu konuyu söylemek istedim ki hani zaten 2-3 kişiye ulaşıyoruz. O insanlar da bilmiyorsa bunu bilsinler. Bildikleri zaman da ne bileyim akşam aileleriyle beraber sofraya oturduklarında ne bileyim konuşacakları bir konu olduğunda yine bundan bahsederler. Anneleri babaları ne bileyim kardeşleri vesaire bilmiyorsa onlar da bilinçlenirler ve bu şekilde bu bilgi sağa sola yayılır istedim ve bu yüzden de bu konudan bahsettim. Maalesef dostumuzun durumu iyi değildi zaten. Ben bulduğumda da hakikaten kötüydü. O yüzden kendisini bir gün sonrasında kaybettik. Bu kötüydü gerçekten. Hakikaten hani beni etkileyecek bir durumdu. Zaten hani hayvanlara karşı koyamıyorum. Hayvansever bir ailenin hayvansever bir çocuğu olarak gerçekten bu durum beni etkiledi. Bu yüzden de açıkçası çok video çekecek keyfim vesaire olmadığından da bir video çekmek isteği bulunmadı içimde. Bu yüzden de video paylaşmadım sizlerle. Fakat bu hafta inşallah Allah'ın izniyle bir sıkıntı olmazsa bu videoyu sizlerle buluşturacağım. Bunun dışında yine artık ETS 2 videoları paylaşmaya başladığım için YouTube'daki ana sayfama da yine ETS 2 videoları düşmeye başladı. Biliyorsunuz ki YouTube'un önerilenler kısımları oluyor hep. Ve sizlere sürekli ya kardeşim sen de hakikaten ne dengesiz bir sürüş bu nedir ya? Arkamdakiler de inşallah bana gömmez ama çok hızlı geliyorlar. Oh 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 aynayı gördünüz mü? Maşallah maşallah.
Yani abicim ben anlayamadım gitti ya bu insanları. Hadi geç kardeşim sen beni. Yani teker ayarı mı bozuldu, ne yaptı ne bitti bilmiyorum. Dengesi çok bozuldu ama inşallah onu bilerek yapmamıştır. Her neyse. Dediğim gibi artık ETS 2 videoları paylaştığım için ana sayfama sürekli ETS 2 videoları düşüyor. Önerilenler kısımlarında sürekli ETS 2 videolarına denk geliyorum. Geçen gün de bir videoya denk geldim. Bir hafta önce falan olması lazım. Truckers MP'de haksız bir şekilde yemiş olduğum perma ban videosu diye bir video ile karşılaştım. Bayağı da bir izlenmişti hatta. Yani 15.000 20.000 arasında falan vardı herhalde izlenmesi. Eğer linkini bulursam açıklama kısmında paylaşırım. Bizim bu videolarımızda zaten biliyorsunuz ben hep sürüşlerle alakalı vesaire konuştuğum için bu da benim için güzel bir örnek oldu. Üzerine konuşabileceğim bir konu oldu. O yüzden de bunu birazcık ele alacağız bu videoda. Şimdi izlemeyenler veya ne bileyim belki videoyu vesaire sizlerle buluşturamazsam diye birazcık konu hakkında konuşacağım. Yani olayı size anlatacağım. Hikayemiz şu şekilde. Arkadaşımız Duisburg Calais yolu üzerinde, yani ince yol üzerinde sürüş yapıyor. Ve kendisi bu sürüşü yaparken orta hızlarla sürüş yapıyor. Yani şu anda aslında benim yapmış olduğum sürüş gibi bir 80-90 arasında gidiyor yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonrasında da sol aynasından da görüleceği üzere kendisini bir arkadaş sollamaya çıkıyor. Daha sonrasında da sollamaya çıktığı zaman zaten bir 110 hız sınırına falan gelmiş oluyor adam. Bayağı hızlı bir şekilde sollamaya gidiyor yani. Fakat bizim yani haksız bir şekilde ban yediğini iddia eden arkadaşımız da kendi şeridinde 110 hız sınırına kadar yükseliyor. Yani sollamaya çıkan adama yardımcı olmak yerine köstek oluyor ve hızını inanılmaz şekilde arttırıyor. Zaten Truckers MP'de ulaşabileceğiniz maksimum hız limiti 110 olduğu için ikisi de aslında bu ince yol üzerinde 110'la yan yana gidiyorlar. Şu anda öyle bir hikaye düşünün. Yani adam yol vermediği için yan taraftakini sıkıntıya sokuyor, kendi de sıkıntıya giriyor. Çünkü karşıdan o anda biri geldiğinde kendisinin üzerine kıracağını bile bile bunu yapıyor. Ve nitekim de aynı o şekilde oluyor. Adam sollamaya çıkarken karşısında herhangi bir kişi olmamasına rağmen ilerleyen dakikalarda, yani daha doğrusu ilerleyen saniyelerde sollamaya çıkan adamın karşısına bir araç çıkıyor. Ve daha sonrasında da ikisi de 110 hızında gittiği için adam karşı taraftakine gömmemek için bu bizim haksız bir şekilde ban yediğini iddia eden arkadaşımızın üzerine kırıyor. Biraz çarparak kendi şeridine geçmiş oluyor tekrardan. Böyle bir olay yaşanıyor yani. Uzun lafın kısası, bu hikayede sollamaya çalışan bir insan var ve sollamaya çalışan insana yardımcı olmak yerine köstek olan da bir arkadaşımız var. Daha sonrasında da haksız bir şekilde banlandığını iddia eden bir arkadaşımız var. Bu olay bundan 6 ay öncesinde falan olmuş yanlış bilmiyorsam. En azından videonun yüklenme tarihi o zamanlardı. Bayağı bir geçmiş yani üzerinden. Ne yaptı ne etti bilmiyorum ama permaban dediği şey de büyük bir ihtimalle artık kaçıncı banda tam olarak perma oluyordu hatırlamıyorum ama 5. veya 6. olması lazım.
Maksimum ban limitine ulaşmıştır büyük bir ihtimalle ve ondan sonrasında da perma ban yemiştir. Bir kere bu olayda şunu söyleyeyim, kesinlikle burada haksız olan bir ban sebebi yok. Çünkü sen sollamaya çıkan bir adama yardım etmiyorsun. Sollamaya çıkan adama yardım etmek yerine, yol vermek yerine daha da çok hızlanarak adamın kaza yapmasına yol açıyorsun. Bu da kazaya sebebiyet vermekten tabii ki de ban sebebi oluyor. Fakat hani öyle mantıklar var ki adam şey olarak düşünüyor. Ulan ben zaten kendi yolumda gidiyorum. Maksimum hızıma ulaşmışım, sorun yok. Adam benim yanımdan beni solluyor. Eğer bana çarparsa veya karşıdakine çarparsa zaten o ban yiyecek diye düşünüyor. Fakat öyle bir şey yok abi. Adam seni sollamaya çıktıysa mecburen ona yol vereceksin. Ona yardımcı olacaksın. Önünü açacaksın. Ve yeri geldiği zaman o da senin için aynısını yapacak. Gerçek trafikte de bu böyle zaten. Yani sen gerçek trafikte sollamaya çıkan bir adam gördüğünde, karşıdan da bir adam geldiğini gördüğünde adam ölsün diye gaza basar mısın? Basmazsın bence yani. Basmamalısın çünkü basarsan katil olursun. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? İş zaten gerçeğe de bakıldığında suç. Tıpkı gerçekte suç olduğu gibi oyunda da suç. Bu yüzden de doğru bir ban. Benim özellikle hani bu konuyu burada konuşma sebebim genellikle bizim Türk oyuncular bu şekilde banlıyor. Yani genellikle bize de mesela geliyor bazı videolar. İşte abi biz bu şekilde ban yedik, hani ben haksız olduğunu düşünüyorum falan diyor. İzliyorum abi. Adam sollamaya çalışıyor yanında. Kendisi de hani hızını arttırıyor sollarken. Sanki kaza yapsın diye bir art niyet ararmış gibi hız yükseltiyor. Sonrasında adam kaza yapınca da o ban yiyor haliyle. Çünkü niye? Yol vermiyor yani. Bu yüzden de hatalı oluyor. Yani uzun lafın kısası bu tarz durumlarda insanlara yol verin arkadaşlar. İnsanlara yol verme alışkanlığını kendi üzerinizde edinin. İnanın bana, insanlara yol verdiğinizde bu oyundan çok daha fazla keyif alıyorsunuz. Çok daha fazla mutluluk duyuyorsunuz. Bu yol verme huyu bende özellikle direksiyonu aldıktan sonrasında başladı. Ben direksiyonu aldıktan sonrasında inanılmaz şekilde insanlara yol veren bir insan haline geldim. Bilmiyorum direksiyonun etkisi mi oldu yoksa ne bileyim sürüşümde bazı şeyleri değiştirmem gerektiğini mi düşündüm bilmiyorum ama inanılmaz şekilde insanlara yol vermeye başladım. Zaten benim videolarımda da genellikle görmüşsünüzdür. Hep böyle birileri tam böyle kaza yapacakken ben hızımı yavaşlatırım ki adam aradan geçsin, önüme geçsin diye yani. Kaza yapmasın diye kendimi riske atarım genellikle. Bana kalırsa da herkesin yapması gereken şey bu. Ya insanlara kaza yaptırmak yerine insanları korumak, o insanlara yol vermek bence bu oyunda çok daha keyifli bir davranış. Ben açıkçası herkesin bu şekilde olmasını temenni ediyorum bu oyunla ilgili. İnşallah da ilerleyen dönemde bu böyle olacak. Yani tırın sürekli bütün tekerleklerinin dönmesi, şusu busu, yani sürekli bunun için çabalamayın abi. Arada mesela durun. Ya şöyle yavaşla, tamam mı? Adam önünden geçsin. Ne bileyim, kırmızı ışık mı gördün? Geçme. Bir bekle. Anladın mı? Yani bunları bir alışkanlık altına artık almanız gerekiyor bence. Özellikle yeni oyuncularda bu çokça kez görülüyor. Bence artık bunlarda bir tık alışkanlık haline getirirsek bu tarz problemleri hiç yaşamayız gibime geliyor. İnşallah da önümüzdeki dönemde bunlar düzelecektir. Ben hani özellikle oyunla alakalı Türk oyuncularına yardım etmek istiyorum.
Çünkü bizde çok hakikaten saçma şekilde ban yiyen insanlar oluyor. Mesela az önce bilmiyorum bilerek mi yaptı yoksa istemeyerek mi oldu ama adam saçma bir şekilde tekere kalktı. Yani saçma, anladınız mı? Oyuna gerçekten değer veriyorsanız, verdiğiniz paraya değer veriyorsanız bu şekilde hareketlerde bulunmazsınız. Ki bildiğim kadarıyla çoğu insan da bu oyunu aslında aileden gelen parayla oynuyor. Yani annesi babası para veriyor, adam gidiyor oyunu alıyor, sonra buradan ban yiyor. Sonra ne yapıyor? O hesabı siliyor, yeni bir tane hesap açmak için tekrardan annesinden babasından para istiyor. Yani bu mantıklı bir iş değil arkadaşlar. Hem ailenizi zora sokuyorsunuz hem de insanların zevkini bozuyorsunuz. Bence hani doğru düzgün sürmek varken bu tarz davranışlara hiç ama hiç girmek yok. Ben tabii ki de sadece bu konu özelinde söylemiyorum bunu. Farklı farklı pek çok açıdan olay yaşayan insanlar oluyor. Fakat hani ben açıkçası truckersmp hesabım benim 2015 yılından beri açık. Ama ve lakin ben 2015 yılından beri açık olan hesabımda sadece ilk 2 sene boyunca ban yedim. Sonrasında ise yani aradan nereden baksanız bir 5 sene falan geçti. Bu kadar süredir ban yemiyorum ben. Ya demek ki bir şeyleri doğru yapmaya başlamışım yani, anlatabiliyor muyum? Bu yüzden bence herkes de bu yolu izleyip doğru şeyler yapabilir bu oyunda. Ya sonuçta çok da zor kural kapasitesine sahip bir oyun değil bu. Sadece insanlara karşı birazcık daha temkinli ve dikkatli sürüş yapmanız gerekiyor diyebiliriz. Evet, videomuz dolu dolu muhabbetle geçti. Bir tık aslında sürüşler, bir tık da girişte bu 153 numarası hakkında bilgi vermiş oldum sizlere. Umarım faydalı ve güzel bir video olmuştur. Bu ban videosunun eğer ki YouTube'daki linkini tekrardan bulabilirsem sizlerle YouTube'daki açıklama kısmında buradan paylaşırım ama bulabileceğimi pek düşünmüyorum. Eğer bulursam paylaşırım. Bir bakarsınız, eğer varsa zaten oradan alırsınız, izlersiniz yani. Onun dışında aracımızı zaten biliyorsunuz. Berkay İkizoğlu Discord sunucusunda paylaşıma sunulacak. Bu aracı sizler de güzel bir şekilde sürüp eğlenebilirsiniz. Bunun gibi daha fazla video için like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar. Kötü adam kaçar. Bay bay.
On that fucking killing shit. Put us on the beat and see an average gang gon' murder it. Nothing gonna phase us out and watch us as we conquer it. Blacked out, fair red eyes, yeah, I'm motionless. I'm running in the circles of my life and I ain't feeling it no more. Can I even out the score? Religious repetition, leave that bullshit at the door.